Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Agario oynuyoruz. Hadi başlayalım. Hedefimiz birinci olmak tabii ki. Ova dur bakalım, dur dur. Sen kime alıyorsun sen? Edebinle durun. Edebinizle durun abi. Abi durun abi. Tamam, edebinizle durmayın. Benim umurumda değil ha. Kaç kaç. Kaç kaç kaç, yiyecekler böyle yiyecekler. Abi bildiğin yiyecek buldum. Bildiğin yiyecek buldum. Bildiğin yiyecek buldum. Dev oldum. Aa! Patlayabilirdim. Anan! Anan! Ha, patladım! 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 Abi yesene. Abi yesene. Dur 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 yesene yesene. Ya böyle bir şey olamaz. Adam bildiğin tuzağa çekmiş ya. Ya ne güzel yemek bulduydum orada ya. Adam patlamıştı. Abi. Adama kafa atacağız neredeyse. Aa. Korkuyorum. Aa. Oyun kasıyor. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır video gelmiyor, kusura bakmayın. <laughs> Ya sanki silah çık sıkıyor ya. Dur şu hediye paketini maketini bir alayım. Dur. Dur yapma. Yapma, gelme. Gelme lan. Vallahi hemen arkamda. Uf, neredeyim lan ben öyle? Oy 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 oy. Ya vallahi buradan da yemek çıktı ha, güzelmiş. Tam biraz büyüğüz. Şu küçük parçaları yiyebilir miyim ben? Hmm, zorlamayacağım. Abi yemek dağıttı ama. Yok dağıttı ama ne aldı ki dağıttıysa da. Geri yedi. Abo. O beni görmemiştir ki zaten. Abi, abi böyle bir şey olamaz ama böyle bir şey olamaz. <laughs> Ağlamak üzereyim, bırakayım ya. Vallahi ağlayacağım ya. Aa! Tonga'ya düşüyorum abi. Vallahi Tonga'ya düşüp duruyorum ya. Aman bir de oyun kasıyor ben. Ya ben böyle bir dünya görmedim ya.
Gel. Gel. Gel yedim. Yedim gel seninle yedim. Bir adam yedim, çok güzel. Gel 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 gel. Gelin lan gelin. Ha, yedim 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 hepsini yedim hepsini yedim hepsini yedim. Hepsini yedim hepsini ananı ama. Ya tövbe kusura bakmayın küfrettim ama. Ya böyle olmaz ama ya. Vallahi küfretmeyi de gerektiriyor bazen. Çok sinirim bozuldu. Gel buraya. Gel buraya. Aa, yedim. Yedim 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 yedim. Vallahi yedik. Şu an her yediğimiz kârdır. Orada yemek var. O yemeği ben alamadan şu aldı. İsminde Türk bayrağı var. Almamış lan galiba. Yok almış. Ben bir birleşsem aslında. Birleşsek aslında yani dip dibeyiz. Dibeyiz yani bir dip dibeyiz. Bir birleşsek. Heh. Birleşiyoruz. Yemek var burada, yemek var. Ye şunları. Yemekten alamadım. Şu an çok üzgünüm. <laughs> Yemem için parça attı bana. <laughs> Salak yiyebileceğini sandı herhalde. Obo. Buralar dolu, ben onun hedefindeyim. Burası babaların mekanı. Ben babalardan uzak duruyorum. Baba bunlar. Babaların mekanı burası. Mini mini büyüyorum. Mini mini bir kuş konmuşmuş. Gel bakayım gel. Sen de gel. Yemek fırlat üzerime. Şop. Abi. Abi hayır. Abi hayır. Abi hayır. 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 Hayır ya, hayır ya. Ya ben böyle bir şey görmedim ya. Ya gel Allah aşkına ya. Gel ya. Üf. Şu an çok sinirim bozuldu ya. Gittim boşu boşuna öldüm gerizekalı. <laughs> Gerizekalı ya. Gerizekalı. Niye büyüttün adamı? Hayır ama böyle saçma bir şey olamaz ya. Ben niye böceğim? Ben neden böceğim abi? Biri bana açıklayabilir mi? Ben neden böcek olarak başladım?
Neyse, böcek olarak başlamışız. Kötü mü? Kötü. Hem de çok kötü. Havva Türk. Havva Türk'ü yiyorum. Yiyemedim. Parça bölmeyeceğim. Parça bölmeyeceğim. İyileşene kadar canım çıkıyor. Agua a beni daldı bana ama yiyemedi. Kaç. Kaç git. A a kurt. Sakin kurt. Atıl kurt. Team team abi durun. Bu ne lan, muz. Muz yedim. Büyüdü biraz. <laughs> Biraz büyüdü muz yiyince. Gel bakayım of. Of. Dur ya, yemedim be. Of. Daha mı tatlı oluyor yemek fırlatınca? Ay hemen yanımda, hemen yanımda. Hayır. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ya tam son anda birleşti. Görmedim diyorum da ben sürekli bununla yaşıyorum zaten. Hayır, kendimi bölmeyeceğim. Kendimi bölmeyeceğim. Abi. Abi böyle bir şey olamaz ama bir durun. Bir durun bir beş dakika büyüyeyim. Bu çok, bu bölüm çok fail oldu arkadaşlar. Çok fazla fail olduk. <laughs> Bunu koyayım ya. Abi vallahi çıldıracağım. Çok fazla fail olduk, kusura bakmayın. Ben bundan bir bölüm daha çekeceğim abi. Ben birinci olana kadar oynayacağım bunu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aradan sıyrıldım hadi. Aradan sıyrıldım, çok güzel. Kanka. Kanka. Sen öldün. <laughs> Ya bir dakika abi ya. Başka kostüm yok mu ya? Ay ben niye bunu buyum ya? Ben niye sineğim? E, sinek olarak. Sineğim ben. Sinek sinek. İsterse bin dakika olsun bu video. Vallahi hiç umurumda değil, ben geleceğim. Hadi hadi. Muz. Muz dur muz muz. Muz. Allah belanı versin muz. Ulan tövbe yarabbi tövbe. Tövbe. Gelme lan. Patlattı kendini, parçaladı ama daha büyük hala benden. Hızlı hızlı büyü. Büyü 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 büyü. Topla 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 topla. Türkiye dur. Sen Türkiye'sin, Türkiye'sin, Türkiye'sin. Hadi bırak beni gideyim ben. Hamza gel buraya. Hamza, Hamza, Hamza. Var orada. Hamza, Hamza, Hamza. Örümcek var orada. Altta, altta bir dev var. Ve burada da yemek var. Ana! Tuzakmış. Ya tuzak kurmuşlar işsiz gibi ya vallahi ya.
Ya harbi ya. Of. Tuzak kurmuşlar abi. Ben bu kadar onu bu mu ya? Ah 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 dur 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 dur. Dur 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 dur. <laughs> Vallahi ağlayacağım ya. Tamam abi sakin. Sakin. Çok sakin oynayacağım. Çok sakin oynayacağım. Bana gelmeyin bir dakika. Abi bir dakika. Şu hediye paketini al. Hediye paketi büyütüyor galiba. Öyle öyle, öyle alan gelmeyin. Gel gel gelme gel gelme sen çok büyüksün gelme. Gelme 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 gelme. Gelme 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 gelme. Dur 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 dur. Abi bir dakika, ortalık niye bu kadar karıştı? Ben niye birincilerin arasındayım? <gasps> Ben niye birincilerin arasındayım ya? Aa, abi. Dur bir tane yedim. Bir, bir tane daha yedim. Çok güzel. Biraz yedim. Biraz yedim, onlar şimdi beni yiyecek. Büyüdüm ya. Kovalamayacağım abi. Kovalamak insanı şey oluyor. Kovalarsan belki o kaçmanın etkisiyle en büyüklerin birinin ağzına gidiyor ve sen onu kovaladığın için fark etmiyorsun. Yukarıda birleşmeyi bekleyen bir adam var. Ve burada da bir sürü kişi var. Buz. Buz gel buraya. Buz benim üstümde. Buz beni. Buz buz dur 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 dur. Yeme beni, yeme beni, yeme beni. Elim vallahi patlamanın üzerine. Tuzak değil mi lan o? Aslında biraz alabilirim. Bayağı aldım. Şu an kovalanıyorum. Abi abi hayır hayır hayır. Aa, lanet girsin size şerefsizler. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.